Si.
Kıymetli protokol üyelerim, değerli misafirlerimiz ve çok kıymetli hemşehrilerim. Bugün dördüncüsünü düzenlediğimiz Alinda Kültür, Sanat ve Turizm Festivali'ne ve geleneksel ikinci Karpuzlu Deve Güreşlerine hoş geldiniz. Tarih, kültür ve medeniyetleri aktarmak için bir süreç olduğu gibi aynı zamanda milletleri bir araya getirmek gibi bir özelliğe sahiptir. Bugün ilçemizin tarihi olan Alinda Antik Kenti'nin turizmini canlandırmak, ilçemizin kültürel değerlerini yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak, köklerinden beslenen bir millet olarak geleceğe tarihimiz açısından bir kez daha bakabilmek adına bu festivali düzenledik. Ve sizlerin dikkatini Karpuzlu'ya çekmek için bir araya geldik. İnşallah bundan sonra da tarihi ve kültürel zenginliklerimizi yaşamaya ve yaşatmaya devam edeceğiz. Yola çıkarken Karpuzlu kabuğunu kıracak diye dilimizden düşürmediğimiz bir slogan vardı. Gördüğünüz gibi karpuzumuz kabuğunu kırmış, ilçemizde değişim ve gelişim başlamıştır. Göreve başladığımızdan bugüne neler yaptığımızı ve Karpuzlu'da nelerin değişmeye başladığını kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Alinda Antik Kenti'nde ilgili kazı çalışmalarının yapılması, altyapı ve konaklama tesislerinin yapılması, ışıklandırılması, reklam ve tanıtımla yaz ve kış turizminde tur kapsamına alınması için çalışmalarımız devam etmektedir. İlçe merkezinde kanalizasyon çalışmalarımız tamamlanmış olup park taşı döşeme çalışmalarımız devam etmektedir. Daha sonra perişan vaziyetteki pazar yerimizi modernize yaptık. Halkımızın hizmetine sunduk. İlçemiz hastanesi ile ilgili olarak inşaat yapma ruhsatı ilgili firmaya verdik. Proje ve proje müelliflerini yerine getirdik. İmar planı koordinat değişikliklerini, plan kotelerini, yerleşim planını yeniden düzenledik. İlçe hastanemiz inşaatı başlamıştır. İlçemizi Milas'a bağlayan yolun yapım çalışmalarına başlanmış olup çalışmalar devam etmektedir. Bunun yanında Adnan Menderes Üniversitesi'ne bağlı bir yüksekokul açılması için de çalışmalarımız devam etmektedir.
İlçemiz hamamının restorasyonunu tamamladık. Halkımızın hizmetine sunduk. Parkadaşı imalatı için parka tesisi kurma çalışmalarımız devam etmektedir. Park bahçe çalışmalarımız devam etmekte olup Uzunkuyu piknik alanını düzenledik. Halkımızın hizmetine sunduk. Büyükşehir Belediye'mize tahsis etmiş olduğumuz dükkanlardan etüt merkezi ile öğrencilerimize, AYBA ile de vatandaşlarımıza sağlık ve sosyal hizmetleri verilmesini sağladık. Şehirler arası otobüs garajını Büyükşehir ile ortaklaşa inşaatına başlandı. Yapım çalışmaları hızla devam etmektedir. İlçemiz Tekeler Mahallesi'nde belediyemize ait halı saha yaparak bölge gençlerimizin hizmetine sunduk. Ve bunun yanı sıra Alinda Stadı restorasyon çalışmalarımız devam etmektedir. Büyükşehir Belediyesi tarafından Yağışlar Böğürtlen Harım Yolu, Yağışlar Şenköy Mahalle Yolu, Umcular Töreköy Mahalle Yolu asfalt yapılarak hem pazarcı esnaflarımıza hem de ilçe esnaflarına önemli bir hizmet yapmış olduk. Bütün bu projelerimiz yapılırken bizlerden desteğini esirgemeyen, en başta bize inanan halkımıza, Büyükşehir Belediyesi personeline, belediye personelimize ve en önemlisi Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Özlem Çerçioğlu'na teşekkürlerimi sunarım. Bugün ve her zaman birlik ve beraberliğimizi yaşayalım. Daha ileri hedeflerimiz için ihtiyacımız olan birlikte hareket etmek, ortak akıl ve ortak çabadır. Gelecek nesillere daha yaşanabilir bir Karpuzlu bırakmak ve Karpuzlu'yu daha ileri taşımak en önemli görevimizdir. Bunu başarmak için Karpuzlu Belediye Başkanı olarak sizlerden isteğimiz fikirlerinizi, icraatlarınızı bizimle paylaşmanızdır. Kapılarınızı ve gönüllerinizi Karpuzlu'ya açın. Burada Aydın'ın her yerinde olduğu gibi doğasıyla, havasıyla, ürünleriyle keşfedilmeyi bekleyen bir potansiyel var. Elbette ki biz yerelde canla başla çalışıyor ve çalışacağız. Fakat birlikte olursak hedeflerimize daha kolay ulaşacağımızı biliyoruz. Biz diyoruz ki Karpuzlu'ya gelin, Karpuzlu'yu gezin ve görün, Karpuzlu'yu yaşayın.
Değerli hemşehrilerim, festivalimiz ikinci geleneksel deve güreşimizle devam edecek. Deve güreşlerimizi Aydın Büyükşehir Belediyesi ile beraber yapıyoruz. Bizler Yörük kültürünün çocukları olarak asırlardan günümüze uzanan bu kültürü yaşatmak ve bu geleneği genç nesillerimize aktarmak için bizim en önemli görevimizdir. Bu kültürü ve bu geleneği düzenleyeceğimiz güreşlerle hep beraber yaşatacağız. Bugün burada deve güreşi kültürünü sizlerle buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Sizlere keyifli ve heyecanlı bir gün yaşatacağız. Güreşimizden, bölgemizden namlı develer güreşecek olup burada katkılarından dolayı Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne ve çalışanlarına, Karpuzlu Belediyesi çalışanlarına, Tertip Komitesi'ne ve deveci arkadaşlarımıza teşekkürlerimi sunarım. Başta protokol olmak üzere bütün misafirlerimize hoş geldiniz der. Festival boyunca bütün hemşehrilerimize iyi eğlenceler dilerim. Allah'a emanet olunuz.
Protokolün değerli üyeleri, çok kıymetli misafirler, basınımızın güzide mensupları ve kendilerine hizmet etmekten gurur duyduğum Karpuzlu halkı. Dördüncü Geleneksel Alinda Kültür ve Turizm Festivali ve ikinci Geleneksel Deve Güreşi programına hoş geldiniz. Değerli misafirler, Alinda Antik Kentimizin ve ilçemizin tanıtımı amacıyla ilçe belediyemizce düzenlenen bu güzel organizasyonlar ile ilçemizin tarihi ve kültürel değerlerini yaşatmanın yanı sıra belki de ilçemizin yolunu bilmeyen birçok vatandaşımızı ilçemizde ağırlama ve onlara ilçemizi tanıtma fırsatı bulmaktayız. Kıymetli misafirler, Ege'nin vazgeçilmez gelenek ve eğlencelerinden biri olan deve güreşleri geçen yıldan itibaren ilçemizde yapılmaktadır. İnşallah bu organizasyon geleneksel hale gelecek ve her yıl sizlerle Karpuzlu Arena'da bir araya geleceğiz.
Kıymetli misafirler, bu güzel organizasyonlarla ilçemizi sizlere ve sizleri bizlere tanıtan belediye başkanlığımıza, belediye çalışanlarına hepinizin önünde kurumum ve şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirler, sizlere tekrar hoş geldiniz diyor, iyi eğlenceler diliyor ve hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Milleti ordularını pek çok zaman vermiştiler dünyaya şan. Ordularını pek çok zaman vermiştiler.
Kovalamış, kovalamış bir tane su kuyusuna girmiş sahibi.
Aşk ile sevgi milleti.